Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hazır cevap özelliğinizi geliştirecek, bu yeteneğinizi daha çok göz önünde olmasını sağlayacak çok güzel bir oyun hazırladım sizlere. Çalışma veya egzersiz demiyorum, bu sefer oyun oynayacağız diyorum. Çünkü bugün göstereceğim oyun doğaçlama şovlarda, hani buyur buradan bak gibi olsun ya da Mahşeri Cümbüş'teki gibi olsun, televizyonda yayınlanan birçok doğaçlama şovda daha önce denk gelmiş olabileceğiniz bir konsept. Oyunumuz şöyle, bir dış ses, sevgili yönetmenim Furkan bana sorular soracak ve ben o sorulara hep aynı harfle cevap vereceğim. Oyunumuzun adı da zaten bir harf ile alayım cevabınızı. Şimdi Furkancığım, senden soruları alacağım. Önce bir harf alayım senden, hangi harf olsun?
Z.
Z olsun. Çok acımasızsın Furkan. Sorularda istersen oyunculuk kariyerimle alakalı olabilir.
Tamam.
Sen sor, ben Z ile cevap vereceğim sana. Vereceğim.
Peki başlıyorum. Eee, oyunculuk kariyerine nasıl başladın?
Zaten çocukluktan beri düşündüğüm bir şeydi. Ya oyuncu olacaktım ya şarkıcı. Hani ya davulcu ya zurnacı hesabı gibi. Sonra birden oyunculuğun daha cazip olduğunu düşündüm. Oyuncu olmaya karar verdim diyebilirim.
Eee, oynadığın ve en sevdiğin, benimsediğin karakter.
Zafer isimli karakter. Hangi dramada ya da hangi komedide oynadığımı hatırlamıyorum ama Zafer ismini, yani daha doğrusu Zafer isimli karakteri çok beğenerek oynamıştım.
Eee, peki en sevdiğin ve içinde yer aldığın projenin ismi.
Zor Hedef.
<laughs>
Evet, Bruce Willis'e karşılıklı oynamıştık.
Peki oynamaktan büyük keyif aldığın partner.
Zarife Saraçoğlu. Henüz tanınmıyor Türkiye'de ama bir gün çok tanınacak.
Peki ileride film çekmek iste isteseydin adı ne olurdu?
Zamansız gelen sorular.
Güzel. <laughs> Devam edeyim mi?
Tabii hocam, iki soru daha alalım.
Peki eee, bir oyuncu olarak çalıştığın ve çalışmaktan büyük keyif aldığın yönetmen.
Zach Randolph. Kimse tanımaz ama ben tanıyorum. Evet Furkancığım, bir harf alayım önce.
Hmm, Niğde'nin N'si.
Niğde'nin neysi diyorsun? Peki o zaman sorular sende, cevaplar ne ile başlamak suretiyle bende.
Kendini en rahat tiyatro sahnesinde mi yoksa kamera önünde mi hissediyorsun?
Neden bu soru bu kadar çok geliyor diye hep sorarım kendi kendime. İnsanlara göre değişir. Yani insanlar daha çok işin kalitesini artırır ya da azaltır, öyle diyeyim.
Bu zamana kadar çalıştığın en iyi kısa film projesi. <laughs>
Evet, naftalin diyorum. <laughs> Çok tanıdık bir soru. <laughs> Naftalin. Naftalin, naftalin. <laughs> Devam sorulara.
Varsayalım sen bir senaristsin ve Hollywood senden bir film istedi. Ee, oturdun yazmaya başladın. Adı ne olurdu?
Nükleer komedya.
<laughs> Güzel. Peki. Broadway stüdyolarında, tamam mı? Çok güzel bir role hazırlanıyorsun ve rol gereği sahnede soyunman gerekiyor. Fakat bunu kabul etmiyorsun. Yönetmene vereceğin ilk tepki ne olurdu?
No naked.
<laughs> Yeter bence bu kadar.
Bence de yeter. <laughs> Bir yandan içeriği çekiyoruz, bir yandan çok gülüyoruz arkadaşlar. Siz bunu istediğiniz harfte, istediğiniz konsepte sorular oluşturarak yapabilirsiniz. Bir partnerle yapmanız çok önemli. Çünkü iletişim dediğimiz olay karşılıklı gelişen bir şey. Bugünkü uzun içeriğin sonuna geldik. Bu içeriği faydalı bulduysanız videoyu beğenmeyi lütfen es geçmeyin. Soru ve görüşleriniz için bana yorumlar kısmından ulaşabilirsiniz. Mutlu günler dilerim.